Kayseri Erciyes. Şu gözüken yer bulutun altı Kayseri Erciyes arkadaşlar. Bunlar benim cücüklerim. Oo! Oo! Bunlar cücücüden anlamıyorlar. Öyle yaptım mı geliyorlar. Hepsi yığıldı. Burası Kayseri Develi. Ben İsmet Taşyürek. Bunlar da benim civcivler, tavuklar. Kuluçka makinesini de kendim yaptım. Cücükleri de kendim çıkardım. Bu binayı da kendim yaptım tek başıma. Çatısını ustaya yaptırdım sadece. Karışık. İstanbul, köy çiçeği, süsek, maviciler. Yani keyfi bir şey yaptım. O yüzden hani hobi amaçlı yaptım zaten. Şimdi burada telle çevrili. Çıktıklarından beri kümeste olduklarından içeri gelmiyorlar. Şey, dışarı gitmiyorlar. İçeri geliyorlar hep. Zorluk var gitsinler diye. Ya, biz, biz dağılmıyorlar. Dağılsalar Şuraya yonca ekiyorum arkadaşlar. Çapalıyorum. Buraya yonca dikeceğim. Şuradan telle çeviriyorum bağa gitmesin diye. Burası da bağ. Zaten bağı da yeniledik. Ya burada da küçük cücüklerimiz de var. Kuluçkada da yumurtalarımız var. Ayın on sekizinde bir kısmı çıkacak. Ayın yirmi üçünde de bir kısmı çıkacak. Böyle böyle bekliyorlar. Şöyle gitseler asma yaprağı da yiyorlar. Gitseler gitmiyorlar. Benim çalıştığım bir işim var zaten. Ben bu bağı bir amca bak hem de tavuk yapacağım dedim. Yap dedi. Giderken bu kümes ona kalacak. Ben de böyle keyfi uğraşmış oluyorum. Burada geliyorum, vakit geçiriyorum. Bunlarla böyle oyalanıyorum. Arada ölenler oluyor, ilaçlıyorum. Kışın, kışa doğru satlık horozlar olacak. Arabaşı meşhur burada. Arabaşı yaparlar. Onların arabaşını yerler. Ama şimdi bunları, tavukları değişik değişik şeyler var. Yanaklı tombik tombik. İşte mavi. Değişik. Atak melezi. Bir değişik değişik renkler var. Cinsi çok önemli değil. Ha, bu da horoz. İlk çıkardığım cücüklerimden birisi bu arkadaşlar. dört aylık bu cücük. Şu. Şu da dört aylık. Onlar beraber çıktı. Hepsi bir anda çıkmadı bunların. Kademe kademe. Tekrar göstereyim. Burası de Kayseri Develi. Orada bulut vardı gitmiş. Şu tepe Erciyes arkadaşlar. Erciyes Dağı orası.
Şimdi bunları yemleyeceğim. İçeriye ilaçladım. O yüzden sergi sereceğim. Üzerine yem dökeceğim. İçeriği de göstereyim size. Şurada küçük cücüklere bakıyorum şu arada. Şuralar hep bölme bölmeydi. Kademe kademe buralarda bakıyordum. Şurada yumurtluyorlar. Büyük tavuklar. Kasaların içine yumurtluyorlar. Burayı bugün temizledim, ilaçladım. Şimdi buraya sergi sereceğim. Yem dökeceğim. Saksıya da yem döküyorum. Ondan sonra şu yem musluğu döküyorum. Buğdayı, arpayı ıslatıyorum. Hem şişiyor hem güzel oluyor. Biraz da yem tasarrufu oluyor. Şimdi bakalım. Oh! Gel bili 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 bili. Gel bili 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 gel. Böyle teneke ıslıyorum. Şişiyor. Bir teneke yem veriyorum arkadaşlar. Günlük. Buralara da atıyorum. Çünkü üst üste geliyorlar.
İçeri kovalayalım bunları. Bili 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 bili. Şu İstanbul. Dövüşçü için kafası hep yara o. Aksilik. Git diyorsun gitmediler. Gel diyorsun gelirler. Kısmı da burada bak. Bunu da dövmüş. Şu İstanbul horoz dövmüş bunu da. Beyaz horozun kafasını hep yara etmiş. Telin dışına çıkmış birkaç tanesi. Bunlar da gelir. Bunun kafasını yara etmiş. Dövmüş. Kocaman bir şey aslında. Ama o dövüş horozu olduğu için bunu dövmüş.
Sıkışmış burada, altlarında kalmış. Telden geçiyorlar. Gel bili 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 gel. Bili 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 gel. Gel. Bir geç. Bunlar arsızları görüyor musun? Orada yem var, yem yiyor. Evet, bunlar koyun değil. Ama tabii ilaçlı tavuklar gibi değil yani. Kes, kaynat, haşla, ye.
Hece Dilda teşekkür ederim. Aleykümselam. Hani birkaç tanesi yaramazlar, dışarıda girmiyorlar. Uğraştırıyorlar. Gelseler ben de artık gideceğim. Dışarı geri çıkmış. Hadi gel. Dışarıda kalırsan seni dilki yer. Gel bak, telin dışına kalma, dilki yer seni. Akşamı göremem. Sabahı göremem. Seni çığıttıra çığıttıra yer bak. Biz kesip yemiyor seni. Dilki yer. Hadi gel. Arkadaşlar teşekkür ederim izlediğiniz, beğendiğiniz için.